Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosu dediğim ilk hack dersimizi atacağız. Bu da Kali Linux nasıl kurulur? Neyse, uzatmadan başlayalım. <clears throat> Ve ben buraya ISO dosyasını nasıl indir, işte bu Kali Linux'un ISO dosyasını indirmek için site, buraya linkini koymuş olurum. Neyse, buradan Base Image'e basıyoruz. Ben en alttakini seçin, o en yeni sürümdür. Burada da Kali Linux 2022.1 installer AMD 64 ISO. Bu da 2.8 GB. Bunu indireceksiniz. Ama ben zaten indirdiğim için indirmeme gerek yok. Buraya kapatın. Ama bunu atarsınız masa üstünüze. Buradan da arkadaşlar burada da gezginlerden VMware Workstation işte Player Tools'u indireceğiz. <clears throat> Buraya basıp indirebilirsiniz. Tabii ben indirdiğim için bunu indirmiyorum. Neyse, şimdilik burada işimiz bitti. Arkadaşlar şimdi VMware'ı ben kurdum. Orası siz direkt otomatikman zaten VMware'ın kurulum sihirbazına işte açılacak zaten. Neyse, uzatmadan başlayalım. Ben zaten indirdiğim için burada var ama ben yeniden kurulumunu göstereceğim. Create a new virtual makineyi seçiyoruz. Installer this image. İşte şimdiki indirdiğimiz ISO dosyası. Buradan size masa üstüne atın demiştim. Masa üstünde Kali Linux 2022.1 açın. Next deyin. Sistem türü Linux. Ubuntu kalabilir ama ben Debian Unix at ya Ubuntu kalsın ya. Ubuntu ya boşver. Debian Unix 64 bit iyi. Next. Virtual makine, sanal makinenin ismi. Ben Kali Linux 2022.1 yapacağım. İstediğiniz şey ismi yapabilirsiniz. Next diyorum. Burada işte sistem alanı. Burada ben işte burada 20 GB kalabilir. Yani buraya ellemenize gerek yok. Next deyin. Burada da işte değiştirmenize gerek yok ama buradan bilgisayarınıza göre bu işlemci çekirdeğini 2 yapabilirsiniz. Daha hızlı ve verimli çalışabilmesi için. Close finish diyoruz. Aha da buraya geldi. Burada Play virtual makine seçiyoruz.
Burada bilgisayarın yön tuşlarıyla grafik install'ı seçip enter diyoruz. Burada dil sistemimizin dilini seçeceğiz pardon. Da en altlarda Türkçe aynen. Enter. Türkiye enter. Türkçe Q düzeni enter. Kurulum medyası tarıyor burada. Kurulum medyasını. Ek bileşenler yükleniyor. Arkadaşlar ben böyle uzun yerleri keseceğim zaten. Buraları atlayabilirsiniz. Makine adı. Makine adını ben Kali yapacağım. Alan adı. Burada istediğin şey yapabilirsiniz. Ben yine Kali yapacağım. Yeni kullanıcının tam adı. Ben YouTube kanalımızın ismini yapacağım. Reladinyo. Hesabın kullanıcı adı. Bunu Kali Linux'a girerken kullanacağız. Buna da Reladinyo yapıyorum. Şifremiz. Ben şifreyi de Reladinyo yapacağım. Ama siz unutmayacağınız bir şifre yapın. Çünkü bunu unutursanız yani makineyi silip bir daha yüklemeniz gerekiyor. Devam. Unutmayın yani. Burada diskleri bölümü kısmında yardımcıyla diskin tamamını kullan deyip enterliyoruz. Burada zaten bölümleri diski seçin. Burada zaten daha işaretlenecek bir şey yok. Enter deyip geçiyoruz. Tüm dosyalar tek bölümde yeni kullanıcılara önerilir. Buraya da seçip enter diyoruz. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet. Enter. Değişiklikler diske kaydedilsin mi? Aşağı tuşa basın. Evet deyin. Enter. Burada temel sistemi kuruyor. Ben buraları keseceğim. Tamamdır arkadaşlar. Temel sistemi kurma aşaması bitti. Burada bir şey değiştirmeden devam edebilirsiniz. Devam.
Bu yazılım seç ve kur kısmı da biraz uzun sürdüğü için ben burayı da keseceğim. Arkadaşlar yazılım seç ve kur kısmı neredeyse bitti. Bitiyor. Tamam, artık bitti. Grup ön yükleyici kuruluyor. Tamamdır. Bu da son aşama arkadaşlar. Grup ön yükleyiciyi kur. Grup ön yükleyici birinci sürücünün yüklensin mi? Evet seçiyoruz. Enter. Grup ön yükleyiciyi kur. Ön yükleyicinin kurulacağı aygıt. Aşağı tuşa basıp dev SDA. Enter. Kurulum ne kurulumu? Grup ön yükleyici kuruluyor. Burada kuruluma bitiyor. İşte bitiriyor. Burası çok uzun sürmez ya. Zaten sürmüyor. Ben keseyim buraları. Arkadaşlar buradan sonra işte kurulum bitirildi neredeyse. Buradan devama basıp rebootlayıyoruz. Yani sistemi yeniden başlatıyoruz. Devam. Tamamdır. Kali Linux'u kurduk. Enter deyip başlatıyoruz. Tamamdır. İşletim sistemimiz açıldı. Burada biz ne yapmıştık? İsmimizi Reladinyo, şifremizi de Reladinyo yapmıştık. Enter'ladık. Ve sistemimiz kuruldu. Buradan size bir kıyak geçeyim. Bunu sonraki videoda gösterecektim. Burada terminal açıyoruz. İşte root iznini almamız için. Yani root izni dediğim yani böyle bütün her şeye erişebilmek. Root izni almak için buraya sudo root passwd, yok yanlış yazdım. Passwd ama böyle değildi. Sudo passwd root. Böyle yapıp enter diyoruz. Şimdiki hesabımızın şifresini yazıyor. Bizimki Reladinyo. Enter. Şimdiki parolü tour yapıyoruz. Hayır. Aynen tour yapıyoruz. Yeni parolü tekrar girin. Tour. Yani rebootlayalım sistemi. Enter.
Şurayı tam ekran yapalım da rahatlayalım ya. Buraya ismimiz root oldu. Şifremiz T O T O O R oldu. Yani root tour. Burada fark ettiğiniz üzere German olduk. Arkadaşlar burada size göstereyim. Terminali açalım. Root Kali. Root iznini aldık. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.